Fragmanımız bittiğine göre giriş yapalım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Küçük kardeşlerim, büyük abilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Lan benden önce girdi. A K M severim, yedi denizde. Sen şöyle bir lobiye dön aslanım. İlk inmenin fırsatını kaybettin tabii ki. Şu lazer. Lazerin üstüne A K M gider mi? Gider. Ama dürbünsüz kullanmak daha mantıklı. Şu Uzi ile devam edeceğim. İçeride iki kişi daha var. Sesi duydum. O da benim sesimi duydu. Durdu. Yo, devam ediyor. D P biraz ağır kalıyor. A K M'ye geçtim. Düştü. Mehmet düştü.
لا تفنش، no finish، no finish، no finish. تعرف no finish، no finish، no finish، no finish، no finish، no finish، no،
Arkadaşın... Tamam oğlum, bitirmiyorum, bir dur be. Bitirmiyorum, bitirmiyorum. Tamam tamam, no finish. Okey, ama arkadaşın gelirse bitireceğim onu.
no finish، no.
Gördüm arkadaşını. Güle güle lobiye. Benim de bazı işlerim var, biliyorsunuz mu?
يا noob، يا
Oğlum bir sus lan.
noob. هو عليك.
Alt tarafı yeniden başlatırsın, ne olacak? Allah Allah. Benim moralimi bozmayın bak ha. Şurada bir ses aldım. Evet, sese doğru gideceğim. Kesinlikle bot. Yürüyen bandaj. sıfır sıfır bir. Algoritma. Evet, devam ediyoruz. Güzel bir giriş yaptık. İçeri bakalım, gezelim. Lootumuzu tazeleyelim. Bir şeyler yapalım yani. Burada sanırım bir şey kalmadı. Şunda ne vardı? Bunu vurmuştum. D P, Scarlet. Neyse, Uzi'yle lan. Nereden sıkıyorsun oğlum lan? Bir nefes aldırmıyorsunuz ha. Gerçi tahmin ediyordum, orada bir kişinin olduğunu biliyordum. Benim yaptığım bir amatörlüktü zaten. Şuradan bir girelim. Buradan geldi ses. Neredesin lan deli? Lan. Aha, yukarıda. Zekice. Güzel. Tamam. Senin tuzağına düşmeyeceğim oğlum. Sola doğru gidiyor. Aşağı doğru gidiyor. Açılmam lazım. Evet. O akıllıysa biz de Anadolu çocuğuyuz yani. Bizim de yapacağımız bir şeyler var. Lan kafaya headshot gidiyor. Son anda. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Ali Cengiz'i de düşürdük. Aşağıda çatışma var.
Çatışmanın ortasına bedava kill geldi. Güzel oldu. altı killimiz oldu. Mutlu verici. Evet, şu çatışmanın ortasına doğru kafaları karışmışken. Lan. Aman ha, açıkta insan görmeyin ha. Açıkta görmeyin. İçeride kımıl kımıl. İçerisi. Bu bir tane var, bir tane var. Bu bir tane. Nereye gidiyorsun şaşkın? Kulaklığın yok mu senin? Buradayım. V W bir. Yani W bir yani. Ne topladım bakayım? O Kar doksan sekiz. Benim en sevdiğim keskin nişancı Kar doksan sekizdir arkadaşlar. A V M mi Kar doksan sekiz mi derseniz şimdi diyeceğiniz ki abi biraz saçmaladın ama Kar doksan sekizde kendimi daha iyi hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Sağ solu yok yani, direkt atarsanız direkt gider yani. O avantajı var Kar doksan sekizin. Hasar olarak biraz A V M'den düşük olsa da severim yani Kar doksan sekizi. Bedava. Yani bedavadan bulduk yani. <laughs> Ama emeğimizle bulduk değil mi? Şu sisi atayım şuraya. Şu fake yapacağım çünkü. Ronaldinho taktiği. Şöyle bir gidiyorum. Vuracak mı? Sıkacak mı? Kendine özgüveni. Hadi özgüven veriyorum sana, sık. Ha, tamam. Tamam tamam, gördüm gördüm. Yerini belli etti. Yerini belli etti. Rushlayacağız tabii ki. Elimiz armut toplar mı? Geliyorum. Evet. Bir yere yerleşti ama nereye yerleşti bilmiyorum. Gördüm. Evet gördüm gördüm. yedi o kadar yedi düşmedi. Ben olsam normalde lobiye yollamışlardı. Buradayım. Şu karşıdan geldi. Direkt karşıyı rushlamam lazım. Karşıdan da ses geldi arkadaşlar. Evet şu karşıdan. Nereye kesiyorsun? Buradayım. Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Easy. Arkadaşını kurtarmaya geldi ama temiz bir şekilde lobiye gönderdik arkadaşları. Basit bir takımdı. Biraz zorlu olsaydı bir kill alsam yeterli. Aşağıda da bot geliyor. Lan nasıl ölmedin sen? Normalde bir tane attık mı takla atıyordun. on iki killimiz oldu. Evet, drop'un başına geldik. Drop'ta ne var? Drop'u merak ediyorum. Ne var ne var? Groza var. M yirmi dört var. Dediğim gibi Kar doksan sekiz ve M dört. Bitirim ikili. Şöyle bir gezelim dolaşalım. beş kişi kaldı. O beşini de ben almak istiyorum ya. beş kili de ben almak istiyorum. Nasip olur mu be? Nasip olur mu? Adam aramaya çıkalım yani. Ya nasip demiş.
Ha, adam gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Dur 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 fotoğrafını çekeceğim. Koşu yoluna. Kar doksan sekize geçtim. Yanlış yere pustun. Yanlış yere cover aldın yani. Yanlış yere cover aldın. Ve bunun bedelini lobiye dönmekle ee, şey yaptın. Ne diyelim ona? Bedelini ödedin. Şuradan cover alacağım arkadaşlar. Arabayı cover olarak kullanacağım. Yoksa ateşime gelebilecek düşmanlar olabilir. Sesi duymuşlardır demeden geldiler zaten. Oğlum bir nefes aldırın lan. Loot'u lootlarken var ya, yılan bile dokunmaz yani. Aa, aracıma sıkıyor. Aracıma sıkıyor. Aracımı patlattı. Oğlum siz bittiniz lan. Neredesin? Göster lan. Sen şöyle bir düş. Benim aracımı patlatmanın ne manaya geldiğini iyi bilirler benim izleyicilerim. Deneme boşuna çünkü lobiye göndereceğim. Aracın bedeli lobi. Anlaşma bu. Başka türlü affetmem. Ha? İsabet de ettiriyor ha. Göster. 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 Alanda kaldı. Göster. Allah Allah. Lan oğlum. Ne lan bu? Fake attım. Gösterir gibi. Çünkü o direkt arkadaşını kaldıracağını zannetmiyorum. Çünkü teke tek kaldık yani. Onunla beraber. O ayakta çünkü. Arkadaşını kurtaracağını zannetmiyorum. Geldim. Gördüm. Hayır hayır. Kafaya yedi bir tane. Drop shot'ı yemem ölüm ben. Eski kurtlardan kim kaldı? Bana drop shot atacağını mı sanıyordun? Aracın bedeli. Ne oldu? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım size keyif dolu bir maç izletmişimdir. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.